Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir videoda sizlerle beraber buluşmaktan çok mutluyuz. Değerli kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz canlı yayınlara katılamadıklarını söylediler. Eğer abone ol kısmının yanında zil butonuna basarsanız, tüm bildirimleri açarsanız bize aniden ulaşabilirsiniz. Çünkü telefonlarınıza, bilgisayarlarınıza bildirim gelecektir canlı yayındayız diye. Kıymetli arkadaşlar, ekibimiz çalıştı. Değerli kardeşlerimiz, yanımızda çalışan değerli kardeşlerimiz çalıştılar. Sizlerden gelen en çok rüya soruları hangisi diye derleyip toparladıklarında en çok sorulardan sor, sorulardan bir tanesi burada elime avucuma kına yakıldığını görmek diye söylemiş. Şimdi avucuma kına yakıldığını gördüm diyor kardeşimiz. Eğer avuç içinize uyandığınızda kına yakıldığını görürseniz şunu unutmayınız. Yüce Allah diyor ki bizden isteyin ve biz de verelim. Avucumuzda kına görürsek umudunu kestiğimiz bir dileğimiz, bir arzumuz, bir kavuşmak için bir emelimiz, bir hedefimiz varsa bununla alakalı bol bol dua etmemiz, Yüce Allah'a sığınarak ondan istememiz gerektiğini bize gösterir. Aynı keza kişinin doğru yolda olduğunu da gösterir. Kardeşlerim, eğer parmaklarımızda kına yakıldığını görürsek kaç tane parmağımızda yakıldığını hesap edeceğiz. Mesela örnek veriyorum. Bir parmağımızın kına yakıldığını görürsek burada bir hafta, bir gün, bir ay, bir yıl da olabilir. İçerisinde bir dileğimiz gerçekleşebilir. Umudunu kesmiş olduğumuz bir durumla alakalı selamete çıkabiliriz. Eğer iki üç tane parmağımızda yeşil görürsek üç gün, üç hafta, üç ay vesaire, yani üç yıl demeyelim ama burada netice itibariyle kişi sabrederse mesela üç gün, üç hafta, üç ay gibi. Kişi muhakkak kendi hedefiyle, dileğiyle, kavuşmak istediği arzusuyla alakalı bir gelişme elde edebilir kardeşlerim. Yine şehadet parmağımızın kına yakıldığını görürsek, Allahu Teala'nın izniyle vermiş olduğumuz hayatın içerisinde birçok mücadelelerin üstesinden geleceğimize, Yüce Rahman'ın yardımı ile Allah'ın izniyle zafere çıkacağımızı işaret eder. Kişi eğer Rüyasında avuçlarına veya ellerine kına yakıldığını ve o rüyanın içerisinde kelime-i şehadet getirdiğini görürse, kişinin Allahu Teala'nın o kişiyi huzuruna davet ettiğini, huzuruna çağırdığını işaret eder ve kişinin ibadet yapması gerektiğini, ibadet esnasında da dilek ve arzularını birçok kez dile getirmesi gerektiğini gösterir. Kıymetli dostlarım, eğer serçe parmağımızın kına yakıldığını görürsek, kırgın ve küs olduğumuz biriyle geri barışabileceğimize, eğer serçe parmağın yanındaki parmağımızla parmağımıza kına yakıldığını görürsek, yirmi ve otuz yaş grubunda bir kadından destekler alacağımıza, güzel sözler duyacağımıza, orta parmağımızda görürsek, evimizde anne ve babamızın duasını almamız gerektiğine, hatta ve hatta orta parmağımızın kına yakıldığını görürsek, kişi eğer bekar ise, Allah izin verirse kendisinden biraz daha uzun bir kişinin kendisine talip geleceğini gösterir. Eğer bir hanım kızımız böyle bir rüya görürse, eğer bir beyefendi kardeşimiz orta parmağına kına yakıldığını görür ise, o da hayırlısıyla ya kısa biraz gidecekleri bir yol olabilir ama güzel bir hanım kızımıza talip gideceklerini işaret eder. Eğer kişi gördüğümüz gibi hemen şehadet parmağının yanındaki parmağımızla eğer kına yakıldığını, bu parmaklarımıza kına yakıldığını görürsek, göz aydınlığı alacağımız iki güzel habere işaret eder. Bu iki güzel haber iki gün, iki hafta, iki ay içerisinde olabilir. Ve göz aydınlığı alacağımız haber bizi aydınlığa çıkarttıktan sonra bunu sevenlerimizle, çevremizde bulunan kardeşlerimizle inşallah paylaşacağımızı işaret eder. Avucumuzun komple parmaklar da dahil içerisinin komple kına olduğunu görürsek, kişinin annesinden, teyzesinden, halasından, ablasından, kız kardeşinden faydalar göreceğini ve kişi eğer ki ibadetinin içerisinde, yapmış olduğu ibadetlerinin içerisinde, duasının içerisinde birçok kez dilek ve arzusunu dile getirirse Allahu Teala'nın izniyle ona kavuşacağına, hatta ve hatta avuçlarının içi komple kına şeklinde olduğunu gören kardeşlerimiz ya umreye ya da sonunda hacca gidebileceğini de işaret eder. Kişi eğer dardaysa, evli kardeşlerimiz olabilir.
Eğer hanım kardeşlerimiz avuçlarınızın içi komple kına yakıldığını gördüğünüzde evinizde bir huzursuzluk var ise bu huzursuzluğun aşılacağını da işaret eder. Kıymetli dostlarım, eğer çalışan biri isek avuçlarımızın içi komple kına ise, erkek kardeşlerime söylüyorum, Allah izin verirse elinize geçecek olan çok güzel maddi güce işaret eder. Yine ticaret yapan biri isek elimize çok güzel kazançlar, çok güzel paralar geçeceğini ve Allah nasip ederse doğru bir çizgide karar verdiğimizi, yapacağımız işte güçte başarılı olacağımızı, alnımızın akıyla selamete çıkacağımızı gösterir. Bir anne olarak evladımız okuyor ise veya bekar ise onun için dua yapıyor isek, avucumuzu komple kınalı görürsek, annelere sesleniyorum. Burada kıymetli kardeşlerim, evladınız için yapmış olduğunuz dualar neyse Allahu Teala'nın izniyle zamanı gelince kabul olacağını, çok büyük hayırlı kapılar evlatlarınıza açılacağını gösterir. Evet, İmam Cafer-i Sadık, İmam-ı Nablusi, İmam İbn Sirin ve Kirmani, Seyyid Süleyman bunlarla alakalı güzel açıklamalar yaparak burada sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ve biliyorsunuz ki çıkaracağımız yeni kitap Mehmet Emin Kırgil'le Müjdeci Haberler diye ikinci kitabımız da hazırlanıyor. Ve biz o günden bugüne inşallah Allahu Teala'nın izniyle bütün rüyaları, cevaplarını, özellikle rüyaları güncelledik. Değerli kardeşlerim, sizleri seviyoruz. Kainatın sahibine emanet ederken sağlıkla, sıhhatli, çok bol, bereketli günlere kavuşmanız dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın, yüce Allah'a emanet olun kardeşlerim. Allah'a ısmarladık.